Sıradaki haber bir kez daha dolandırıcıları anlatacak. Açıkçası zekalarını gerçek, namuslu, güzel işler yapmak için kullansalar da büyük bir ihtimalle başarılı olurlar gibi geliyor bana. Çünkü ne gündemdeki bir mevzuyu kaçırıyorlar ne de o şeytani akıllarını insanları kandırmak için kullanmaktan geri duruyorlar. Bu kez parolayı Ayasofya olarak belirledikleri bir dolandırıcılık faaliyetine girmişler. Kendilerini polis olarak tanıtmışlar. Allah'tan yakalanmışlar suçüstü ama geri kalanını da görelim efendim.
Bu yakalayacağımız şahıslar banka içerisinde şu an zaten saat kapandı.
Siyasetteki Ayasofya tartışması dolandırıcıların parolası oldu.
Şu anda cep telefonu açık kalsın. Cep telefonunuzu çantanıza koyuyorsunuz.
Ankara'da telefon dolandırıcıları yine kendini polis gibi tanıtıp hesabınız FETÖ tarafından ele geçirildi, evinize operasyon yapılacak diyerek insanları korkuttu. Operasyonun iptal edilmesi içinse aradıkları kişilerden para talebinde bulundular.
Hücre evlerine biz operasyon düzenleyeceğiz, anladınız mı?
Her şey en ince ayrıntısına kadar düşünüldü. Dolandırıcılar parayı almaya gelecek polise parola sorun diyerekse mağdurların güvenini kazanmaya çalıştı. Son kurbanları yaşlı bir kadındı. Onu kandırmayı başardılar. Parola olaraksa Ayasofya belirlendi. Ancak yaşlı kadının yakınları durumdan şüphelendi, polise ihbarda bulundu.
Bunların bulundukları hücre evlerine biz operasyon düzenleyeceğiz, anladınız mı?
Telefon ses kayıtlarını inceleyen ekipler şüphelilerin kimliğini bu kez parmak izlerinden değil, ses izlerinden tespit etti.
Yat şuraya. Yat. Yat. Arabayı Tak kelepçeyi.
Güvenlik kameralarından şüphelileri takip eden başkent polisi Parola Ayasofya operasyonuyla 3 şahsı mağdurla kararlaştırılan buluşma noktasında suçüstü yakaladı. Şüphelilerden ikisi tutuklanarak cezaevine gönderildi.